Zenginler daha da zenginleşirken fakirler fakirleşir. Ama nihayetinde istatistiki açıdan bakıldığında bu bir ekonomik ilerlemedir der John Perkins, Türkiye Ekonomi Kurumu Başkanı Profesör Doktor Sayın Hasan Kazdağlı bizlerle birlikte olacak.
İnsanlar kendi ülkelerinde yaşamlarına savaşlardan dolayı sürdüremedikleri zaman Batı ülkelerine kaçmaya çalışıyor.
Evet.
İklim nedeniyle de tetikleneceğinden korkuluyor. İlk önce yatırım şart. Kullandığın teknolojiyi artık herkes öğrenecek. Ülke yapıyorsa bu işi ülkeye yayılacak. Senin ne yapman lazım? Yenilik yapman lazım. O kadar ülkenin arasından yüz altmış milyonluk grup yukarıya çıkmış.
Yukarı çıkmış.
Fırsat dediğin zaman birinci aşamayla büyümek artık o geçti. Onu herkes yapabiliyor. Nitelikli yatırımlara nasıl geçeriz?
Türkiye Zenginler Kulübü'ne girecek.
Ama girmek istiyor mu? İstiyorsa bunları yapması lazım. Gelecek için ben umutsuz değilim ama aynı hataları da tekrar etmeye devam etmeyelim.